Arkadaşlar, Kimya T Y T Soru Bankası'nın on üçüncü testinin çözümlerini yapacağız. İlk sorumuzla başlıyoruz. Birinci soruya baktığımızda arkadaşlar, nötralde on üç elektronu bulunan elementle ilgili nötr olduğuna göre elektron sayısı ile proton sayısı eşittir. Yani on üç tane de protonu vardır. Katmanlarda elektron dizilimi iki sekiz üç şeklindedir. Doğru. Bu atom arkadaşlar sık sık sorularda kullanılan alüminyumdur, atom numarası on üç olan. üç A grubundaki ikinci elementtir. Metaldir. Doğru. beş elektron alarak oktetini tamamlar. Metaller elektron almazlar. O nedenle doğru olan şıklarımız bir ve ikincidir. Cevabımız C şıkkı. İkinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci soruya baktığımızda artı iki yüklü iyonun elektron dağılımını iki sekiz sekiz şeklinde vermiş. Artı iki demek iki tane elektronu vermiş atom demektir. Nötr olduğunda bu atomun elektron dağılımı iki sekiz sekiz iki şeklinde olacaktır. Yani atom numarası yirmidir. Atom numarasını D şıkkında vermiş. Doğru. Üçüncü periyotta bulunur. Değil arkadaşlar. Dördüncü periyotta gördüğünüz gibi sekiz A grubundadır. Arkadaşlar grup numarasını biz atom numarasına göre belirliyoruz. Son katmanda iki elektronu bulunduğu için iki A grubundadır. iki A grubu metaldir. Bu da yanlış. Çekirdek yükü dediği de proton sayısıdır. Proton sayısı da yirmi tanedir. E şıkkı da yanlış. Cevabımız D şıkkında doğru olarak verilmiş. Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda X eksi iyonun elektron dağılımı iki sekiz şeklinde verilmiş. Toplam on tane elektronu varsa bu X atomunun atom numarası da dokuzdur arkadaşlar. Bir elektron almış durumda. üç tane öncül verilmiş, hangileri doğrudur diye sorulmuş. İyonu soy gaz kararlılığına ulaşmıştır. iki sekiz şekliyle soy gaz elektron düzenine ulaşmış durumdadır. Doğru arkadaşlar. İzotopunda dokuz proton bulundurur. İzotop dediğimizde proton sayısı aynı olan tanecikleri kastediyorduk. O nedenle bu da doğrudur. Son öncüle bakıyoruz. İkinci periyot soy gazıdır arkadaşlar. Periyodik tablodaki yerini az önce de söylemiştik. Proton sayısına göre belirliyoruz. Yani dokuz elektrona göre baktığımızda iki yedi şeklindedir. Yani halojen olması gerekir. Doğru öncüllerimiz bir ve ikinci öncüllerimiz. Dördüncü soruya geçelim.
Atom numarası on altı olan kükürt atomu ile ilgili üç tane öncül verilmiş. Yine hangileri doğrudur diye sorulmuş. Katmanlarda elektron dağılımı iki, sekiz, altı şeklindedir. Doğru arkadaşlar. Ametaldir. altı A grubunda olduğu için ametal diyebiliriz. Doğru. Bileşik oluştururken iki elektron alarak oktetini tamamlayabilir. Yine bu da doğrudur arkadaşlar. altı elektronu sekize tamamlamak için iki elektron yeterlidir. Üçü de doğru arkadaşlar. Beşinci soruya bakalım. Atom numarası on dokuz olan X artı iyonu için üç tane öncülden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakarsanız dördüncü periyot bir A grubundadır. on dokuza göre elektron dağılımını yaptığınızda iki, sekiz, sekiz, bir şeklindedir. dördüncü periyot bir A grubu doğru bir ifade. Y atomu ile benzer kimyasal özellik gösterir diyor. Arkadaşlar Y'nin atom numarası on sekiz, bir soy gazdır. iki, sekiz, sekiz şeklinde dağılıma sahiptir. Bu ise bir A grubu metalidir. O nedenle aynı grupta olmadıkları için kimyasal özellikleri benzer değildir. Elektron dağılımı bir elektron kaybettikten sonra sekiz elektronu bulundu, on sekiz elektronu bulunduğu için iki, sekiz, sekiz şekli doğrudur. bir ve üçüncü öncüllerimiz doğru olan öncüller. Altıncı soruya bakalım. Bir atomun eksi üç yüklü iyonu dördüncü periyot soy gazı ile aynı elektronuna sahiptir. Dördüncü periyottaki soy gazı için elektron dağılımını yazalım arkadaşlar. iki, sekiz, on sekiz, sekiz şeklinde olması gerekiyor. Birinci katman en fazla iki elektron alabiliyor. İkinci katman sekiz, üçüncü katman on sekiz, dördüncü katmanda soy gazı düzeninde olduğuna göre sekiz elektrona sahip olması gerekiyor. Buradaki toplam elektron sayısı toplarsanız yirmi sekiz, otuz altı yapar. Eksi üç yüklü iyonda otuz altı elektron varsa bunun proton sayısı arkadaşlar otuz üçtür. Doğru. Şöyle de yazabilirsiniz. Eksi üç, elektron sayısı otuz altı. Elektronla yükü topladığımızda atom numarasını yani proton sayısını veriyordu. Doğrudur. Ametaldir. Eksi olması tek başına bunun ametal olduğunun zaten bir göstergesidir. Değerlik elektron sayısı üç elektron alarak soygaz düzenine ulaştığına göre üç elektron eksik hali beş A grubuna karşılık gelir. Değerlik elektron sayısı beştir. Yanlış olan öncülümüz yalnız üçtür. Yedinci soruya geçiyoruz.
Birazcık büyütelim arkadaşlar. Çözüm yapacağız. O nedenle daha net görelim. Şöyle daha iyi oldu. Yedinci soru. Kütle numarası otuz beş olan eksi bir yüklü iyonun on sekiz elektronu varmış. Elektron sayısı on sekiz ise arkadaşlar yükle elektronu topladığımızda on yedi tane de protonu vardır. Kütle numarası otuz beş, on yedi elektronu, on yedi protonu var. Demek ki nötron sayısı da on sekizdir diyebiliriz. X atomunun nötron sayısı Y atomunun nötron sayısından yedi eksik. X'in nötron sayısı on sekiz olduğuna göre Y'nin nötron sayısı bundan yedi tane fazla, yani yirmi beştir. Ve kütle numarası da kırk beş olarak verilmiş. Buradan ben Y'nin yirmi protona sahip olduğunu söyleyebilirim. Y atomunun periyodik sistemdeki yeri yirmiye göre dağıttığınızda iki, sekiz, sekiz, iki şeklinde bir dağılım ortaya çıkar. Bu da dördüncü periyot iki A grubuna karşılık gelir. sekizinci soruya geçiyoruz. Üçüncü periyot iki A grubunda bulunan bir atom için hangileri doğrudur denmiş. Üçüncü periyot iki A grubunda olması değerlik elektron sayısının iki olduğunu gösterir. Üçüncü periyot iki A için iki, sekiz, iki şeklinde bir dağılıma sahip olması gerekir ki toplam on iki elektronu vardır diyor. Bu da yine doğrudur arkadaşlar. Alkali metal grubundadır. Alkali metal bir A grubuydu. Bu ise iki A grubunda, o nedenle toprak alkali metali olması gerekiyordu. Üçüncü öncülümüz yanlış. Doğru olanlar bir ve iki. Dokuzuncu soruya da bakalım. Bu sayfadaki sorularımız tamamlanmış olsun. Periyodik sistem ile ilgili soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi artar. Hangileri arkadaşlar doğrudur denmiş. Soldan sağa iyonlaşma enerjisi çapla ters orantılı olarak artar arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi azalır. Yukarıdan aşağıya yine çap artıyor, iyonlaşma enerjisi azalır. Bu da doğru. Soldan sağa doğru atom hacmi artar. Atom hacmi arkadaşlar soldan sağa azalıyordu. Kardan adam modeliyle bunu rahatlıkla hatırlayabilirsiniz. Doğru olan öncüllerimiz bir ve iki. Geldik onuncu soruya.
Ne istenmiş bakalım. Aşağıdakilerden hangisi doğada tek atomlu bulunmaz? Tek atomlu halde bulunanlar metaller ve soygazlardır. Helyum soygazdır. Tek atomlu yapıya sahiptir. Neon soygazdır. Argon soygazdır. Tek atomlu yapıda bulunur. Alüminyum metaldir. Tek atomlu yapıda bulunur. Katmanlarda elektron dizilimini yaparsanız flor iki yedi bir halojendir. Halojenler tabiatta iki atomlu yapıda bulunur. O nedenle cevabımız C şıkkı. on bire bakalım. Periyodik sistemde bir grupta aşağı doğru inerken hangisi azalır? Çap artar arkadaşlar. Proton sayısı artar. Atom kütlesi artar. İyonlaşma enerjisi çapla ters orantılı azalır. Cevabımız D şıkkıdır. Katman sayısı yine artar. on ikinci soruya geldik. Periyodik sistemde bir periyotta sağdan sola doğru giderken, evet yönü hemen belirliyoruz. Sağdan sola doğru giderken hangi özellik artar arkadaşlar? Direkt cevap da burada verilmiş. Hacim artar, proton sayısı azalır, elektron alma isteği metallere doğru gidiyoruz azalır, elektronegatiflik yine çapla ters orantılı azalır. Değerlik elektron sayısı arkadaşlar yine sola doğru bir A grubuna doğru azalır. Cevabımız A şıkkında verilmiş. on üçüncü soruya geldik. Periyodik sistemde yedi A grubunda bulunan bir element için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Özellikle burada istisna durumları soruyorlar. Halojenler olarak adlandırılıyor. Doğru. Son katmanda yedi elektronu bulunduğu için zaten yedi A grubu diyoruz. Doğru. Değerli elektron almaya yatkındırlar. Halojenler elektron almaya yatkındır. Tümü bileşiklerinde diyerek burada yanlış bir ifade kullanmış. Flor yalnızca eksi bir değerlik alır arkadaşlar. Florun pozitif değerliği yoktur. Hidrojenli bileşikleri suda asit özellik taşır. E şıkkı da doğru. on dördüncü soruya bakıyoruz. Periyodik sistemin alkali metal yani bir A grubu ile ilgili olarak alkali metal dediğinde bir A grubunu kastediyor. Hangisi doğrudur? Son katmanda bir elektron, iki elektron bulundurur. Yanlış. Alkali metaller bir elektron bulunduruyor. Bileşiklerinde artı iki değil artı bir değerlik taşırlar. Elektron vermeye yatkındırlar metal oldukları için. Cevabımız C'dir. Doğada iki atomlu değil, atomik yapıda tek atomlar halinde bulunur. Soy gaz kararlılığına ulaşmak için iki elektron alırlar. Elektron kesinlikle metaller almaz. Elektron verirler. Bu da yanlış.
Şöyle yaparsak soruyu görebiliyoruz. Vakit kaybetmeden sorumuzu cevaplayabiliriz. Katmanlı elektron dizilişi verilmiş. Bakın iki, ikinci katmanda da beş elektronu var. iki beş şeklinde katman dağılımını yazabiliriz. Hangisi doğrudur diye sorulmuş. Isı ve elektrik akımını iletir. Yanlış. beş A grubu ametaldir. Atom numarası yedidir. iki beşten zaten atom numarasının yedi olduğunu söyleyebiliyoruz. üç elektron alırsa katman sayısı artmaz arkadaşlar. iki sekiz olur. Yine iki katmanlı olur. Yanlış. Periyodik sistemin iki A grubunda değil beş A grubundadır. Periyodik sistemin beşinci yatay sırası değil ikinci yatay sırasında bulunur. Bu da yine yanlış. Geldik arkadaşlar on altıncı soruya. Aşağıdakilerden hangisi son katmanda iki elektron bir bulunduran bir metal sınıfı için kesinlikle yanlıştır? Kesinlikle yanlış olan soruluyor. Son katmanda iki elektron varsa toprak alkali metaldir. Evet, doğru. Bileşiklerinde artı iki yüklüdür. Doğru. iki elektron alarak soy gaz sistemine benzerler. Metaller elektron almıyorlardı arkadaşlar. iki elektron verirler. O nedenle bu yanlış. Periyodik sistemin iki A grubundadır. Doğru. Doğada bileşikleri halinde bulunur. bir A ve iki A oldukça aktif metallerden oluştuğu için doğada saf element halinde değil, bileşikler halinde bulunurlar. on yedinci soruya bakıyoruz. Yukarıdaki bilgilerden hangileri metallere aittir diye sorulmuş. Bakalım sırasıyla. Kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Doğru bir ifade. Bileşiklerinde daima pozitif değerli kalırlar. Yine doğru. Genellikle son katmanlarında bir, iki, üç gibi elektron bulunduran elementlere ait sınıflardır. Üçü de doğru arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Ve son sorumuza geldik. Ama şurayı temizlememiz gerekiyor tabi. Soruyu daha net görelim. Bakıyoruz. Kimyasal özellikleri benzer olan, benzer olduğuna göre aynı grupta olması gerekiyor. Aynı grupta olmayanları direkt olarak eleyebiliriz. Atom hacmi en büyük olan Y'dir. Yukarıdan aşağıya atom hacmi büyüdüğüne göre Y'nin en altta olması gerekiyor. Sadece bu iki ifade bile cevabın B olduğunu bize söylüyor sıralama olarak. Diğerine de bakalım. X'in proton sayısı Z'den büyüktür. Demek ki Z daha yukarıda yer alması gerekiyor. Yine verilen bilgiye doğru bir doğru bir sıralamadır. Cevabımız Bursa'dır. Çözümler bu kadardı arkadaşlar. Umarım istifade edersiniz.